Hi guys. Yeni bir derse hoş geldiniz. Umarım şu soruları hatırlıyorsunuz ve cevaplarını doğru yazmışsınız. Ee, bu videoda öncelikle bu cümleleri, bu soruları cevaplarını birlikte yazacağız, çalışacağız. Sonra yeni bir konuya geçiyorum ben. Evet. Birini halini sorduğunuz zaman ne söyleyecektiniz? How are you? How are you? Cevap verdiğiniz zaman ben iyiyim. Ne söyleyecektiniz? I am fine or I'm fine. I'm fine. Evet. Ee, bir biriden e, özür dilediğiniz zaman, üzgün olduğunuz zaman ne söyleyecektiniz? I'm sorry. I am sorry or I'm sorry. I'm sorry. Kendinizi tanıttığınız zaman ben David'im. Ne diyeceksiniz? I am David. I am David. Sonra birini söylüyorsunuz, sizi gördüğüm için mutluyum. Bunu bir cümleye çevirdiğiniz zaman bu kendisi bir cümle ama öncelikle e, bir conversation içinde e, bu cümleden önce bir to be fiil gelmesi lazım. Yani ne diyeceksiniz? It's nice to meet you. It is nice to meet you or it's nice to meet you. It's nice to meet you. Sonra e, e, eğer hatırlıyorsanız conversation'da Steven Jennifer söylüyor ki e, sen benim matematik e, sınavımdasın. Yani sen varsın. Sen varsın ne oluyor? You are. You are kısaltması ne oluyor? You're. You're in my math class. You're.
You're. You're in my math class. Evet arkadaşlar, şunların cevabı da burada. Yani bu kadar. Çok kolay, çok rahat. Umarım herkes bunu bilmiş, anlamış. Evet. Yeni bir konuya geçiyoruz. Arkadaşlarınızla ya da başka biriyle e, görüşmeniz bitmiş ve e, ayırıyorsunuz. Mesela e, Türkçe'de görüşürüz diyorsunuz. E, hoşça kal, güle güle bunları diyeceksiniz. Ama İngilizce ne oluyor? İngilizce'de birine seni sonra göreceğim ya da görüşürüz demesi ne oluyor? See you later. See you later. Yani görüşürüz. See you later. Yani görüşürüz. Bye bye. Bye bye. Türkçe'de var. Bye bye. Çok kolay. See you tomorrow. See you tomorrow. Yarın görüşürüz. See you tomorrow. Yarın. Tomorrow. Yarın. Tomorrow. See you tomorrow. Yani yarın görüşürüz. Goodbye. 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 Goodbye yani bye bye. İkisi de bir. Goodbye. Have a nice day. Have sorry, sorry, sorry. Have a nice day. Pardon. Have a nice day. İyi bir gün içinde olun. İyi bir günün olsun. Have a nice day.
Good night. Arkadaşlar, biz selam verdiğimiz zaman ne öğrendik? Good morning, good evening, good afternoon and good night. Good night hem e, geçen birkaç ders önce de size söyledim. Bunlar dörtüsü good morning, good evening, good afternoon and good night hem selam vermek içindir hem de hoşça kal içindir. Yani ikisi ikisi de kullanabilirsiniz. Ee, bir de bye var. Bye ve bye bye ikisi de aynı ve yani bye. Bunlar, bu cümleler hepsi birine e, görüşürüz demeniz manadadır. See you later. See you later. Görüşürüz. See you later. Görüşürüz. Bu kadar. Bye bye. Bye bye zaten Türkçe'de kullanılıyor. See you tomorrow. See you tomorrow. Tomorrow yani yarın. See you tomorrow. Yarın görüşürüz. See göreceğim seni, tomorrow yarın. See you tomorrow. Yarın görüşürüz. Goodbye. Bye bye. Bye. Bye bye. Üçü de aynı manada. Have a nice day. Güzel bir günün olsun. İyi bir günün olsun. Evet, bu derste e, tomorrow kelimeyi öğrendik. Tomorrow yani yarın. Ben bir daha tomorrow yazacağım. Söyleyeceğim. Benden sonra repeat edin. Tomorrow. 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 Yarın. Tomorrow. Yarın. Tomorrow. Evet arkadaşlar, bu dersin sonuna da geldik. Ee, benimle olduğunuz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz.